Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Okula giden yavrularımızın derslerinde başarısı için, sınavlara hazırlanan yavrularımızın yine başarıları için, ondan sonra işe giden kardeşlerimizin çalıştığı iş yerlerinde başarılı olmaları için çok özel bir dua paylaşacağım sizlerle. Bu duayı anneler, babalar çocukları için okuyabilecekleri gibi bir kişi bunu eşi için de okuyabilir. Çalıştığı yerlerde başarılı olsun diye veya bir insan kendi niyetine de bu duayı okuyabilir. Öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazın değerli kardeşler. Toplu duaların bereketinden inşallah nasibimizi alalım. Sevgili kardeşlerim, şimdi bu güzel duamızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Duayı söyleyelim, sonra ne zaman okuyacağız? Sayı var mı? Sayılı bir dua mı? Hepsini anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya hafizu, ya rakibu, ya nasiru, ya Allah. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Amin. Bir daha söyleyeyim duayı. Çok kıymetli bir dua. Yavaş yavaş okuyorum. Bana eşlik edin, diliniz alışsın. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya hafiz, ya rakib, ya nasir, ya Allah. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Amin. Arkadaşlar duamız bu kadar. Kur'an-ı Kerim ayetleri var duanın içerisinde ve Cenab-ı Allah'ın çok muazzam esmaları var. Ya Hafiz, Ya Rakib, Ya Nasir, Ya Allah. Hafız, Ya Hafız, ey koruyan, muhafaza eden. Ey Nasır, Ya Nasir ne demek? Yardım eden.
Evet. Rabbi yessir. Ya Rabbi kolaylaştır. Ve la tuassir. Zorlaştırma. Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi hayırlısıyla tamamlamayı nasip eyle. Amin. Dua budur arkadaşlar. Sayı yok. Zaman yok. Belli bir mahsus bir zaman yok. İstediğimiz zaman, istediğimiz adette okuyabiliriz. Kendi niyetimize, yavrularımızın niyetine, eşimizin niyetine, arkadaşımızın niyetine, kardeşimizin niyetine bu duaları kardeşler sizler de okuyabilirsiniz. Allah Teala makbul etsin. Bir de sürprizim var size. Bak yine bu konuda çocuklarımızın başarısı için, zihin açıklığı için, okuduğunu unutmaması için, çalıştığı yerde başarılı olması için, bir şey duydum, bir şey okudum, o bilgiyi bir daha unutmamak için. Evet, anlama kabiliyetinin, idrak kabiliyetinin açılması için değerli kardeşler, bakın çok kıymetli dualar var. Değerli kardeşler, mesela diyor ki ya kafiyel muvessi'i lima halaka min ataya fazli. Bu duaya mesela devam etse Cenab-ı Allah diyor onunla hatıra gelen ve gelmeyen, mümkün olan ve olmayan isteklerine nail eder. Rabbimiz Teala onun zihnini açar, idrak kabiliyeti verir. Ne zaman okunacak? Kaç defa okunacak? Hepsi burada Erbain duasıdır bu. İçinde tam 40 tane dua var. Arkadaşlar, sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, kendinize, çocuklarınıza, ailenize, işinize, eşinize, aşınıza, hayatınız boyunca okuyacağınız dualar burada sevgili dostlar. Hem Arapçalarını yazdırdık, hem duaların Türkçe okunuşlarını yazdırdık, hem de nasıl uygulayacağız bu reçeteleri. Bunun cevabını da burada yazdık. Bakın ben hatta birçok sayfada böyle altını çizerek, bakın hep çalışmışım derslerime, görüyor musunuz? Siz de bu şekilde inşallah bunu incelersiniz değerli kardeşler. Yine işi, gücü, çalışma hayatı rast gider, rakiplerinden önde olur, zihin açıklığı verir diyor. 27. isim. Ya ne kadar şeyler var. Yüz güzelliği için dua, zenginlik için dua, çocuk sahibi olmak için dua, evlenmek için dua, ondan sonra kısmet açılması için dua, borçtan kurtulmak için dua. Neler neler var içinde. Hep peygamber dualarıdır aleyhissalatü vesselam. Evet. İdris aleyhisselam, İsa aleyhisselamın, Efendimizin dualarıdır. Bu 40 tane dua Arapçalarıyla, Türkçeleriyle beraber kitapta, bu kitabın içindeki bütün duaları, o 40 duanın tamamını şöyle bir dua afişi yaptırdım size. Bakar mısınız? Mükemmel bir şey oldu bu da. Evimize, iş yerimize asmalık. Mesela İmam Gazali Hazretleri bir dua terkibinden bahsediyor. Hizbul Masum duası. Evine, iş yerine as, orada huzur olur, bereket olur, afiyet olur. Kısmetler açılır. Sıkıntı olmaz, nazar, sihir, büyü, şeytanlar oraya gelemez, tesir edemez, kimse onlara zarar veremez diyor. Ne bu? Hizbul Masum duası. O Hizbul Masum duasının da değerli arkadaşlar, sevgili kardeşler, sizlere Afişini gönderiyorum. Dua afişidir. Bu birini evinize, birini iş yerinize asabilirsin. Birini kendi evine, birini çocuğun evine asabilirsin. Çok kıymetli dualardır. Bu Hizbul Masum duasının aynı zamanda bir de şöyle kanvas dua tablosunu yaptırdık. 35'e 50 kanvas tablo. Ya bu Hizbul Masum zaten gerçekten çok büyük bir dua arkadaşlar. Tamamı Kur'an ayetleri ve ismi azam dualarıdır. Şöyle göstereyim sizlere değerli kardeşlerim. Bunu da mutlaka bunu evinize asın ya. Evinizde olsun bu hocam. Bunların tamamını tablolar, afişler, kitaplar hepsini size inşallah normalde internet sayfamızda 500 liraya sattığımız seti YouTube takipçilerime özel 299 liraya gönderiyorum. Minik bir kargo ilavesi var sadece. O kadar değerli kardeşler. İnşallah sizler de ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazın. Sizlere de ulaştırayım. Tamam mı? Bir de şurada çok güzel bir gümüş kolye var. Bu dualarda da hani kitapta 40 dua var dedim ya. Bunun 3. ve 15. ismi yazıyor. Erkek bayan kullanabilir bu kolyeyi. 925 ayar gümüş kolyedir bu. Etrafı, ortası da Yemen akik taşıdır. Bu dualardan birisi zenginlik duasıdır. Maddi sıkıntılardan kurtulma duası. Bir tanesi de kötülüklerden, sıkıntılardan Cenab-ı Allah'a sığınma ve korunma duasıdır. Evet, çok güzel. Bununla ilgili, kolye ile ilgili de fiyat bilgisi için, detaylar için ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir duada, yeni bir sohbette görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.